Varsın kara cahiller fetvalar yaysın, biz haktan gelen tevhidi gördük. Onlar istedikleri kadar yol çizsin, biz Resul'e ulaşan mezhebi gördük. Onlar istedikleri kadar yol çizsin, biz Resul'e ulaşan mezhebi gördük. Kimi İbnici olmuş, kimi Ebucu, biz hepsinden beri ashabı gördük. Onlara sünnet olmuş iftirak etmek, biz ehli sünnette vahdeti gördük. Onlara sünnet olmuş iftirak etmek, biz ehli sünnette vahdeti gördük. Onlar heva hevese akaid derler, biz akidede hak vahyi gördük. Varsın onlar bizi tekfir etsinler, bizler tekfir edilen çok ali gördük. Varsın onlar bizi tekfir etsinler, bizler tekfir edilen çok ali gördük. Varsın onlar bizi tekfir etsinler, bizler tekfir edilen çok ali gördük.